Ayaz Müzik'ten herkese selamlar. A beş K yapay venge olarak tanıtacağımız kısa sap bağlamamızı sizlerle paylaşacağız. Evet, e, hemen şöyle gösterelim. Teknesi yapay olarak venge ağacından yapılmış, yaprak olarak imal edilmiş bir tekneye sahip. Birden fazla var elimizde bu üründen, aklınızda olsun. Tekne boyları standart otuz dokuz kırk santimetre oluyor. Kapaklı bir ses çıkış yerimiz üst tarafta var. Bir tane de alt tarafta var. Pul manyetiğimiz var amfiye bağlayabilmeniz için. Kapak standart ladin olarak imal ediliyor. Evet, e, sap ağacımız akgürgendir komplesi. Klavyemiz abanoz klavyedir. Elmas kesimi, sedefler var. Şöyle göstermiş olalım. Burgularımız da normal gürgen burgudur. Bu bağlamada Si ve Do akort kullanabiliyorsunuz. Şu an Si akortta. E, eşik ayarları, perde ayarları, burgular, bunların hepsine dikkat edilerek o şekilde gönderilmiş oluyor. Aklınızda olsun. Şimdi perdelerde geziyoruz. Ardından tonunu dinleteceğiz. Evet. Duymuş olduğunuz üzere perdeler yerinde ve herhangi bir cızırtı, çatlama, patlama yok. Şimdi geçelim tonuna.